Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizler, e, bugün sizlere O S M'de yani Online Score Manager'de nasıl iyi bir takım seçeceksiniz onu göstereceğim. Mesela ben şu anda Barcelona'yı aldım bu taktikle. İşte e, normalde Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid gibi takımları asla ama asla alamıyordum. E, bu taktikle aldım. Çok iyi hani. Mesela Luis Suarez'i E, satıyorum şu anda. Denis Suarez, Mateo, Klaassen. E, işte size taktiği göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, sıfırladım şimdi oyunu. Yerine başlayacağız. Hemen başlayalım. Evet, oyunlarım falan her şey burada. Evet, ha. Burada İspanya, İspanya'yı seçiyoruz. Gelmiyor. Geri geliyoruz. Tekrar İspanya. Böyle böyle hep yapacağız. En sonunda iyi bir takım bulacağız. Yani mesela ben Barcelona'yı öyle buldum. E, Atletico Madrid'i bulmuştum da Atletico Madrid pek iyi değil yani. E, özellikle orta sahasında bir iki tane eksiklik var. Belki Bayern Münih falan da almaya çalışırız. Biraz daha yapalım. Daha doğrusu almaya çalışalım. Alamazsak Almanya, oradan da bir güzel bir takım alamazsak İngiltere, İtalya, Fransa filan, işte öyle hemen değiştir bakalım. Atletik Bilbao geliyor. Celta de söyleyemedim ya. Celta de Vigo. Atletik Bilbao. Hadi ya Barcelona, hadi. Evet. Yok ya, tüh. Bu sefer geciktim. Real'i alacaktım. Ama bir isim salladım, alamadım ya. Of. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çıkıyor. Ama ben Almanya'dan bir takım almaya çalışacağım. Ya da yok. Evet, Türkiye'de geldi. Türkiye'ye bakalım. Akhisar çıktı. Hayır. Hadi hadi. Hadi. <clears throat> Bu taktiği bilmeden önce Akhisar filan e, öyle takımları arardım, arardım, bulamazdım. Şimdi hiç istemiyorum. Hep çıkıyorlar önüme. Hadi Galatasaray'ı da istemiyorum. Hadi hadi. Çıktı. Bursa geldi. Osmanlı geldi. Konya. Hayır. Galatasaray gelseydi alacaktım. Fener'i almam. Yani gördüğünüz gibi böyle çıkıyor takımlar. Hadi ya bir Galatasaray, Galatasaray gelsin de alayım. Ah, İspanya'ya bastık. Hadi. Başakşehir geldi. Hayır ya. Hadi. Normalde hemen bir iki dakikada çıkması gerekiyordu. Yani Antalyaspor. E, arkadaşlar e, isterseniz e, Online Score Manager i bir seri haline getirip e, oynayabilirim. Yani istediğiniz bir takımı seçerim. Çok kötü bir takım isterseniz çok kötü bir takım seçerim. Galatasaray, Barcelona filan böyle takımlar isterseniz onları seçerim. Yani karar sizin. Yorumları yazın. Ben de istediğiniz takımı seçip isterseniz tabii ki de seri yapabilirim. Ya Beşiktaş da geldi. Trabzon da geldi. Başakşehir de geldi. Bir gelmedi ya. Hadi. Öyle bir takım ki yani çıkmıyor öyle kolay kolay herkese. Galatasaray'ı da böyle bir övelim. E, isterseniz FIFA Mobile serisi de yapabilirim. E, bildiğiniz üzere ikinci sezona girmeye çok az kaldı. Yani e, oyuncularını almaya. Şu anda Dybala'yı almaya çalışıyorum. Almaya çalışacağım daha doğrusu.
Çünkü bayağı bir sezon öncesi fişim var. Ya olacak daha doğrusu. Hop, evet Galatasaray. Hemen. Hadi aldık, evet. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Galatasaray'ı da aldık. Ya hemen şunu atla ya. Heh. Evet. Kadroya girelim. Lukas Podolski, Bruma, Eren Derdiyok. O, Gary Rodriguez, Sneijder, De Jong, Selçuk İnan, Josue, Yasin, Tolga, Birhan. Şunu tanımıyorum. Ha, Gökay, Ariel Şeju, Ahmet Çalık, Serdar Aziz, Lionel Karol, Semih Kaya, Sabri, Luis Cavanda, Hakan Balta, Martin Linnes, Koray Günter. Tabii ki de kalede Fernando Muslera. Ee, hemen ben size e, şunu da göstereyim. Mesela Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe gibi takımlarda oyuncu almayı. Ee, öncelikle şu menajer listesine giriyoruz. Orada menajer listesi ve lig tablosu var. Lig tablosuna tıklıyorsunuz. Orada aşağı iniyorsunuz. Fenerbahçe, Beşiktaş. Ben size Fenerbahçe seçeyim. İşte gördüğünüz gibi Musa Sow, Van Persie, Lens. Güzel bir oyuncu bulursam teklif de yaparım yani. Karavayev, Neustadter işte. Da sezonun başındayız. Bir sessizlik oldu, acaba neden? İşte sponsor mesela Doğu Tribünü, Doğu Tribünü'ne, UNICEF, Kuzey Tribünü, Oxfam, Batı Tribün, Tribünü, hmm, PlayStation dört. Buraya da Wikipedia, Güney Tribünü.
Hemen ben e, mesela bir takım seçeceğim. Hemen isimleri sallarım. Kimse de bulamaz tabii ki de o isimleri. Evet, bugün sadece Trabzonspor hariç hepsi aynı saat aynı dakikada girmişler. Video dokuz dakika oldu. Hmm. Kasımpaşa teknik direktör arıyor. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha göstereyim. Mesela şurada para simgesi var ya. Bunun üstüne basıyoruz. Transfer ete bastığımız zaman para birikimleri gidiyor. Ya kulüp pansiyonuna birikimleri gidiyor. Siz yetmiş dört saat elli dört dakika ya daha doğrusu elli üç dakika elli beş saniye beklerseniz bu para e, size şu anda yedi buçuk milyon ya, sekiz buçuk milyon olarak gelecek. Yani benim bildiğim kadarıyla öyle. E, bir de oyunun hani şu kendi parası var ya, e, o her beş saatte bir yenileniyor zaten bildiğiniz gibi. E, ama yenilendiğinde elli tane vermiyor ondan. Yani giderek artıyor. Mesela ilkinde bir verdiyse diğerinde üç verir, beş verir yani. Öyle. E, videoyu fazla uzatmayalım. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı. Zaten bu ilk videom, abonem daha hiç yok. E, ama yani dediğim gibi videonun ortalarında da e, isterseniz seri yapabilirim. Bunun serisine. E, isterseniz FIFA Mobile serisi yapabilirim. Yani karar sizin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.